Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Kebapçılarda yemekten sonra gelen helvalar gibi çok güzel bir helva ile geldim. İrmik helvası. Çok sık yaptığım bu irmik helvama sadece bir kaşık un ilave ettim. Daha yumuşak bir kıvam oldu. Dondurmayla da harika gidiyor. Siz de mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Evet, hemen tarife geçiyorum. Şerbeti için tencereye 2 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. 2 su bardağı su ilave ediyorum. Ve lezzet versin diye de 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Bunları şöyle güzelce karıştırıp şekerini eritiyorum ve altını kapatıyorum. Kaynamasına gerek yok arkadaşlar. Sadece şekeri erimeli. Şimdi helvayı kavurmaya geçiyorum. 2 yemek kaşığı tereyağı tavaya alıyorum. Üzerine küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağı eritiyorum. Artık irmiğini atıyorum. Evet, ikinci bardağı çok doldurmadım. 2 su bardağından 2 parmak eksik irmik ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Un böyle helvayı ıslak gibi yapıyor. Daha yumuşak yapıyor. Bir de bu şekilde deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Biz çok beğendik. Evet, iyice kavurup rengi şöyle biraz dönünce önceden hazırladığım şerbeti yavaş yavaş karıştırarak ilave ediyorum. Bakın, karıştırdıkça koyulaşıyor. Şerbetini çekiyor. Evet, hepsini döküyorum artık.
Bu aşamada altını açabilirsiniz. Karıştırdıkça koyulaşıyor. Evet. Bu şekilde helvayı pişiriyorum. Evet, bakın artık kıvamı bu şekilde. Aynı un helvası gibi oldu. Oysa sadece bir kaşık un koydum. İrmik helvası bu. Çok güzel, çok lezzetli. Evet, helvam hazır. Şimdi kapağını kapatıp 10-15 dakika dinlendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi servis yapın arkadaşlar. Ben bu şekilde dondurma kaşığıyla yapıyorum. Helvayı böyle ıslak sevenler için çok ideal, çok güzel bir tarif. Deneyince bana hak vereceksiniz arkadaşlar, eminim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.